Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz efendim? Sektörünüzden biraz bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden.
Biz e, iki bin yılından beri e, ısıtma ve soğutma üzerinde e, faaliyet göstermekteyiz. E, kışın e, kombi ve doğalgaz ve yazın olarak ise klima ve soğutma sistemlerini yapmaktayız.
Peki e, yazın özellikle biliyorsunuz ki e, klima evet serinlemek adına tabii ki ikliminizde nasıl oluyor bilmiyorum ama çok sıcak. Genelde yazın bu sıcaklarda e, baş edebilmenin formülü nedir klimalarda?
Yani e, tabii ki e, profesyonel çalışmak, e, cihazı anlamak, cihazı e, yani nasıl söylesem, iyi tanımak ve artı eğitimden geçmek tabii ki.
İyi tanımak.
İyi bir firmaların vermiş olduğu eğitimler, e, devletin bize sunmuş olduğu eğitimlerdir.
Nedir efendim bu eğitim?
Bunların hepsini alabilmek çok önemli.
Peki gelelim kışın kombi bakımlarımıza. Kombi bakımlarını yapıyor musunuz?
Tabii ki.
Yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Genelde en çok hangi problemle karşılaşıyorsunuz? Ve bize önerebileceğiniz evde e, bunu yaparsanız işte faturadan tasarruf gibi vermek istediğiniz bir öğüt olabilir. Öğüt nitelikli verebileceğiniz bir söylem var mı?
Ben tüketicilere şunu söylemek istiyorum. Yıllık bakımlarının yapılması, e, illa yapılması gerektiğini, illa özellikle bunu söylemek istiyorum. Altını çizerek söylüyorum. E, kombilerin yapımı, bakımını yaparken yetkili servislerden e, işe alsalar ya da alsalar daha iyi olur. Çünkü çantacılar var, e, yan çalışan insanlar var. Kombiden ne anlar ne bir şey. Biz özellikle e, kombi başına gittiğimiz zaman öncelikle kombi test edip cihazda bir arıza olup olmadığını, gaz kaçağı olup olmadığını, bacanın yerinde oturup oturmadığını öncelikle buna bakar, ondan sonra bakımımıza geçeriz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Peki son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine buradan neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bütün aileme buradan e, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Size de hoş geldiniz tekrar söylüyorum.
Bizler teşekkür ederiz efendim.
İyi çalışmalar.